Kalın bağırsak kanserleri özellikle son yıllarda ülkemizde de artan bir kanser türü. Bu beslenme tarzıyla da ilişkili, işte fast food tarzı ya da çok yağlı yiyecekler yemek, e, liften az yiyecekler yemek e, kalın bağırsak kanserine zemin hazırlıyor. E, bu kalın bağırsak kanserinin erken teşhisi için bazı yöntemler var, tarama yöntemleri var. Biri dışkıda gizli kan bakmak. Eğer dışkıda yapılan gizli kan pozitif çıkarsa sonraki aşamalara geçiliyor. Bir diğeri e, rektosigmoidoskopi yapmak, yani kalın bağırsağın makata yakın olan bölümünü e, bir e, kamerayla girip e, bakmak. Ama bunlardan daha etkilisi, en etkili yöntem kolonoskopi yapmak. Kolonoskopi tüm kalın bağırsağı kamerayla girip incelemek anlamına geliyor. Bu işlemden önce bir iki gün bir diyet yapılıyor, müshil kullanılıyor, bağırsak boşaltılmaya çalışılıyor. Sonra eskiden bunlar herhangi bir uyutma ya da anestezi işlemi yapılmadan yapılıyor ama şu anda hastalar uyutuluyor. Ondan sonra flexible kolonoskopi dediğimiz aletle girip bütün kalın bağırsağa bakılıyor ve şüpheli görülen bir yer varsa oradan biyopsi alınıp kanser olup olmadığı ortaya çıkıyor. Bunun dışında kanseri teşhis etmek dışında kolonoskopinin bir faydası daha var. Polipleri görüyor. Polip dediğimiz şey kalın bağırsaktaki küçük yapılar, bağırsak duvarının dışına doğru taşmış yapılar, lümene doğru büyümüş. Bunlar kalın bağırsak kanserinin birçoğu bu poliplerin zemininden gelişiyor. Erken evrede polipleri yakalayıp bunları polipektomi dediğimiz yöntemle kolonoskopi sırasında gastroenteroloji uzmanları alabiliyor. Hem burada teşhisi koyuyorlar, o poliplerde tümör var mı yok mu koyuyor. Hem de ileride kanserleşme ihtimali olan polipleri temizlemiş oluyorlar.